Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk olarak ek eylemin isimlere gelişini işleyeceğiz. Daha sonrasında ise eylem çatılarını önce öznesine göre sonra nesnesine göre inceleyeceğiz. İlk olarak ek eylemle başlıyoruz. Ek eylem konumuzun daha önce iki özelliğinden bahsetmiştik. Bunlardan birincisi bileşik zaman yapmak, diğeri de isimlere gelerek onları yüklem haline getirmekti. Bileşik yapmak konusunu işledik. Şimdi geliyoruz isimlere gelip onları yüklem haline getirme şekline. Ek eylemin ilk olarak geniş zamanıyla başlayacağız. Geniş zaman ekleri im, sin, dir, iz, siniz ve dirlerdir. Bu eklerde gördüğümüz ince harfleri kelime uyumlarına göre yine kalın şekliyle de kullanabiliriz. İlk olarak örneklerimize başlayalım. Ben öğretmenim. Cümleyi incelediğimiz zaman yüklem olarak gördüğümüz sözcük öğretmenim kelimesi ve bu bir isim. İm ekini aldığında ise bunun geniş zaman anlamı kattığını görüyoruz. Yani geçmiş zamanda değil, gelecek zamanda değil ya da şimdiki zamanda değil de her zaman anlamı katan bir ek olduğunu görüyoruz. Ve böylece im eki hem isim olan bir sözcüğü yüklem haline getirdi hem de ona geniş zaman anlamı katmış oldu. Diğer örneğimize bakalım. Sen iyi bir ressamsın. Bu cümleye baktığımızda da yine ressam sözcüğünün yüklem olduğunu görüyoruz. Ve isim olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda sen anlamı, yani ikinci tekil kişide ve geniş zaman anlamı kattığını görüyoruz. Yeni örneğimize bakalım. O bir oyuncudur. Bu cümlede diğerlerinden farklı olarak bir özellik daha mevcut. O bir oyuncudur dediğimde dur eki orada bize yine ek eylemi gösterir. Ama bunu her zaman kullanmak zorunda değiliz. Yani o bir oyuncu demiş olsaydık da yine üçüncü tekil kişide ve geniş zaman anlamı katan bir ismi yüklem halinde görmüş olurduk. Diğer örneğimize bakalım. Biz iyi öğrencileriz. Bu cümleye baktığımızda da biz kelimesini görüyoruz. Hem birinci çoğul kişi zamiri hem de öğrencileriz derken sonunda gördüğümüz iki iz eki hem ek eylemdir, aynı zamanda da biz anlamı yine katar ve yine bir ismi yüklem haline getirmiş ek eylemi görüyoruz. Diğer bir örneğimiz, siz çalışkan insanlarsınız. Bu sefer ek eylemin ikinci çoğul kişide çekimlenişini gördük. İnsanlarsınız. Yine insan isim olan bir sözcük. Siz anlamı katan insanlarsınız dediğinde de ek eylem getirerek ikinci çoğul kişi yapmış olduk ve aynı zamanda da buna geniş bir zaman anlamı kattık. Bir diğer örnek.
Onlar iyi insanlardır. Bu cümleye baktığımızda da yine üçüncü tekil kişide olduğu gibi üçüncü çoğul kişide de dır ekinin kullanıldığını görüyoruz. Ve onlar iyi insanlardır yerine biz onlar iyi insanlar da demiş olsaydık yine aynı anlamı katardı. Yani her zaman dır kullanılmayabilir. Şimdi geliyoruz ek eylemin bir diğer başlığı ek eylemin hikayesi konusuna. Ek eylemin hikayesi daha önce bileşik zamanlarda da işlediğimiz gibi d, di, du, dü şekillerinde ya da ses uyumlarına göre t, ti, tu, tü şekillerinde de karşımıza çıkabilir. Bakalım örneklerimize. Güzel bir kadındı. Bu cümleye baktığımızda yine ek eylemin isimlere gelme özelliğini işlediğimiz için bir isme geldiğini görüyoruz. Yani kadın sözcüğüne gelmiş ve onun güzel bir kadın olduğunu söylüyor ve geçmiş zaman anlamıyla bunu bize vermiş. Bir diğer örneğimize bakalım. Mutlu bir çocuktun. Bu cümleye baktığımızda da bu sefer D şekliyle değil T şekliyle kullanıldığını görüyoruz. Çünkü çocuk sözcüğü K harfiyle yani sert bir harfle bitmiş ve yanında sert bir harf isteyeceği için bu sefer D ekimiz T'ye dönüşüp kullanılmış. Şimdi geliyoruz yeni bir başlığımız ek eylemin rivayetine. Bunu da yine daha önceden hatırlayacağız. Mış, miş, muş, müş ekleri ek eylemin rivayeti ekleridir. Ve isimlere geldiğinde bu sefer bileşik zaman değil, onları yüklem yaparlar. Bakalım cümlelerimize şimdi. Hasta bir adammış. Bu cümleye baktığımızda da yine adam sözcüğü bir isimdir ve mış eki getirilerek, ek eylem getirilerek cümlenin yüklemi haline gelmiştir. Geliyoruz diğer bir örneğimize. Güzel bir çiftmişsiniz. Bu cümleye baktığımızda da yüklem olarak çiftmişsiniz sözcüğünü görüyoruz. Yani çift isim olan bir sözcük ek eylem almış ve siz anlamına gelen ikinci çoğul kişide çekimlenmiş. Şimdi geldik bir diğer başlığımız ek eylemin şartına. Biliyorsunuz şart dendiği zaman bizim aklımıza gelen ilk ekler S, S ekleri. Ve bu ekleri gördüğümüzde ek eylemin şartı olabileceği durumları da şimdi işleyeceğiz. Bakalım örneğimize. Hava güzelse gideriz. Bu cümleye baktığımızda hem şart anlamı kattığını görüyoruz hem de güzel kelimesine yani bir isme geldiğini görüyoruz. O yüzden burada S eki ek eylem olarak kullanılmış. Diğer örneğimize bakalım. Burası okulsa bizimki neydi? Bu cümleye baktığımızda da yine sa ekinin geldiğini görüyoruz ve okul kelimesine yani bir isme getirildiğini görüyoruz. Yine ek eylemin şartı kullanılmıştır. Şimdi geldik ek eylemin olumsuzuna. Ek eylemin olumsuzunu biz değil sözcüğüyle yapıyoruz. Yani bir şey için güzel dediğimiz zaman olumlusu ama güzel değil dediğimiz zaman hem olumsuzunu söylemiş oluyoruz hem de ek eylemin olumsuzunu kullanmış oluyoruz. Hiç güzel bir şehir değil. Bu cümleye baktığımız zaman ek eylemin olumsuz halini görüyoruz. Yani güzel di şeklinde değil de bu sefer güzel değil şeklinde görüyoruz. Ek eylemin olumsuzunu değil sözcüğüyle yapıyoruz yani. Şimdi geliyoruz yeni bir konuya.
Eylem çatıları. Eylem çatılarını biz iki başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan birisi özne yüklem ilişkisi, diğeri nesne yüklem ilişkisi. İlk olarak özne yüklem ilişkisinden bahsedeceğiz. Özne yüklem ilişkisi dendiğinde ise 4 tane başlık var karşımızda. Bunlar etken eylemler, edilgen eylemler, dönüşlü eylemler ve işteş eylemler. Yüklemiyle öznesinin durumuna göre cümlelerde hangisinin kullanıldığını anlayacağız. İlk örneğimizle başlıyoruz. Ayşe bizimle derse katılmak istiyor. Cümleye baktığımız zaman istiyor eylemini görüyoruz ve cümleye kim diye sorarsak eğer Ayşe diye cevap gelir. Yani bu gerçek bir öznedir. İşi yapan kişi cümle içinde belli olduğu için de biz buna etken eylem diyeceğiz. Diğer örneğimize bakalım. Kardeşi de düğüne katılacak. Bu cümlede de katılacak eylemimize biz kim diye sorarsak eğer kardeşi cevabını alırız. Yani yine gerçek öznemiz var. Yine etken çatılı bir eylem. Bizimle müzelere geleceklerini söylediler. Bu sefer cümleye baktığımızda kim diye sorarsak onlar diye cevap alacağız. Yani cümlenin içinde net olarak kim olduğu yazmıyor. Gizli öznesi var ama gizli özne de zaten bize gerçek özneyi verir. O yüzden yine bunun da etken çatılı olduğunu söyleyebiliriz. Geliyoruz ikinci başlığımız edilgen çatılı eylemlere. Edilgen çatıda cümlede işi yapan kişinin ya da işi yapanın kim olduğu, ne olduğu belli değildir. Bir eylem var ama bunun kimin yaptığını cümle içinden çıkaramıyoruz. Bütün ev güzelce temizlendi. Cümleye baktığımızda temizlenmek eylemini görüyoruz. Ama bunu kimin yaptığını sorarsak cevabı yok. O yüzden bu edilgen bir eylem. Diğer örneğimize bakalım. Sabahın bu vaktinde kapı çalındı. Baktığımızda yine çalınmak eylemi var. Kimin çaldığını sorduğumda, yani o eylemi kimin gerçekleştirdiğini sorduğum zaman verecek bir cevabı yok cümlenin. O yüzden yine edilgen çatılı olmuş oldu. Diğer örneğimize bakalım. Çok güzel bir parça seslendiriliyor. Bu cümleye baktığımızda da seslendirilmek eylemini görüyoruz ve yine kimin yaptığını anlayamıyoruz. Kim seslendiriyor bilinmiyor. Bilinmediği için de yine edilgen çatılı bir eylem oldu. Geliyoruz bir diğer başlığımız dönüşlü eylemlere. Dönüşlü eylemlerde işi yapan kişi ve o işten etkilenen kişi aynı olmalı. Bakalım örneğimize. Katılacağı davet için saatlerce süslendi. Süslenme işini yapan kişi o ve bunun sonucu süslenmiş olan, yani bu eylemden etkilenen yine aynı kişi olduğu için dönüşlü bir eylem oldu. Yani iş kendi kendine döndü aslında. Böyle düşünebilirsiniz. Diğer bir örneğimize bakalım. Bunu nasıl yaptım diye günlerce dövündü. Baktığımızda dövünmek eylemi karşımızda ve kendi kendine yapılan bir şey yine. O yüzden buna da yine dönüşlü bir eylem diyeceğiz.
Diğer bir örneğimiz, çocuk hediyeleri görünce çok sevindi. Baktığımızda sevinmek eylemini görüyoruz ve sevindiği çocuk kendisi seviniyor. Aynı zamanda da kendisi mutlu olmuş oluyor bunun sonucunda. Yani iş yine kendine dönmüş oldu. O yüzden dönüşlü bir eylem. Geldik öznesine göre son çatımız olan işteş çatıya. İşteş eylemlerde işi yapan birden çok kişi olması gerekiyor. Bu karşılıklı da olabilir, beraber yapılan bir iş de olabilir. Bakalım örneğimize. Yıllardır mektuplaşıyorlar. Cümleye baktığımız zaman bu işin karşılıklı yapıldığını görüyoruz. Zaten bu şekilde olduğunda da buna işteş diyeceğiz. Diğer bir örneği inceleyelim. Henüz geçen yıl tanıştılar. Bakıyoruz yine karşılıklı en azından iki kişinin yapabileceği bir eylem söz konusu. Yine işteş. Diğer bir örneği inceleyelim. Bebekler hep birlikte gülüşüyorlar. Gördüğümüz gibi yine bebekler diyor, çoğul bir öznemiz var. Ama bu sefer karşılıklı değil de işi beraber yapıyorlar. Yani gülüşmeleri birlikte olan bir şey. Diğer örneğimize bakalım. Kuşlar ne güzel cıvıldaşıyor. Bu cümleye baktığımızda da yine beraber yapıldığını görüyoruz eylemin. Yani tek bir kişi halinde olmadığını, tek bir varlığın gerçekleştirmediğini görüyoruz. Yine işteş olmuş oldu. Şimdi geldik eylem çatısı konusunun ikinci kısmı nesne yüklem ilişkisine. Bunlarda da bakacağımız şey cümle içinde nesnenin olup olmaması ya da oradaki eylemin nesne alıp alamayacağı. Geçişli eylemler ve geçişsiz eylemler diye ikiye ayıracağız. İlk örneğimizle başlayalım. Dağılan kitaplarını teker teker topladı. Topladı eylemine baktığımızda ne topladı diye sorarsak biz cevap alabiliriz. Kitapları ya da başka şeyler olarak da cevap gelebilir. O yüzden buna geçişli eylem diyoruz. Yani bir eylem nesne alabiliyorsa geçişli eylemdir. Diğer örneğimize bakalım. Elindeki çiçekleri annesine verdi. Yine bu cümlemizde de verdi eylemini görüyoruz. Ne diye sorarsak, yani ne verdi, nesnemiz nedir diye sorarsak çiçek cevabını alabiliriz. Cümle içinde çiçek olmasa da geçişli bir eylem olurdu. Çünkü nesne getirilebilen eylemler geçişli eylemlerdir. Diğer örneğimize bakalım. Gerçekten çok seviyordu. Bu cümleye baktığımızda da biraz önce söylediğimi görüyoruz. Gerçekten çok seviyordu. Neyi seviyordu ya da kimi seviyordu diye sorduğumda cevap alabilirim. Ama bu cümle içinde gösterilmemiş. Yine de seviyordu sözcüğümüz, seviyordu eylemimiz geçişli bir eylemdir. Nesne alabildiği için. Geldik geçişsiz eylemlere. Bütün gün odasında uyudu. Uyudu eylemine herhangi bir nesne getiremeyiz. Yani onu uyumak diye bir kavram yok. Bir kitabı uyumak ya da defteri uyumak gibi herhangi bir şey söyleyemeyiz. O yüzden geçişsiz bir eylemdir. Diğer örneğimize bakalım.
Kanepenin üzerinde oturmuş dinleniyordu. Burada gördüğümüz eylemse dinleniyordu. Dinlenmek de yine nesnesiz, nesne alamayan bir eylemdir. O yüzden buna da yine geçişsiz bir eylem diyeceğiz. Geldik diğer örneğimize. Yağmur durmadan yağıyordu. Baktığımızda yine yağmak eyleminin herhangi bir nesneyle ilgisi, alakası olmadığını görüyoruz. O yüzden yine geçişsiz bir eylem olduğunu söylüyoruz. Ve son olarak örneğimizi inceleyelim. Bahçesinde rengarenk gülleri vardı. Bu cümleye baktığımız zaman yükleminin eylem olmadığını görüyoruz. Çünkü var, yokun tersi olan var olarak kullanılmış ve şunu unutmamamız gerekir. Eylemde çatıyı işleyebilmemiz için cümlemizin yükleminin eylem olması gerekli. Yani isim cümlelerinde biz herhangi bir çatı özelliği arayamıyoruz. Bugünkü dersimizde sizlerle ek eylemin isimlere gelme özelliğini ve fiil çatılarını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.